Sayın seyirciler, yurttan haberlerle devam ediyoruz. Kastamonu'da da elektrik kaynaklı yangınların önlenmesi için köylerdeki yapılar denetlendi. Kırsaldaki yüz doksan bin yapının elektrik tesisatının riskli olduğu belirlendi. Bu tesisatların yenilenmesi için yapı sahiplerine kredi desteği sağlandı.
Bu yıl on aylık dönemde Kastamonu'da yüz on yedi yangın çıktı. üç kişi öldü, yüzlerce hayvan telef oldu. Yangınlar sonucu sekiz milyon liralık zarar oluştu. Orman Bölge Müdürlüğü can ve mal kaybını önlemek için ev yangınlarını önleme projesini başlattı. Proje kapsamında seksen yedi köyde tarama yapıldı. yüz doksan bin yapının elektrik tesisatının birinci derecede risk teşkil ettiği tespit edildi.
Özellikle kış aylarına doğru daha fazla elektrik kullanımı zarureti olan dönemde çok yoğun köy evi yangınlarına şahit olduk. Ahşap evlerin daha yoğun bulunduğu köylerde olmak üzere Kastamonu ilimizin tüm köylerinde elektrik tesisatları eski olan evlerde bu projeyi uygulayacağız.
Orman ve Köy İlişkileri Genel Müdürlüğü tarafından iki yıl ödemesiz yüzde yirmi hibeyle beş yıllık kredi desteği sağlandı. Sadece maliyet üzerinden verilen krediyle elektrik tesisatları yenilenmeye başlandı.
seksen bir yılında yaptırdık elektriği. O zamandan hiçbir tesisatı değişmedi. Tamamen tabii artık teknoloji şeyimiz bol olduğu için yetmiyor yani. Şimdi yenilenmiş oldu.
Evimizin elektriği eskiydi. Bir yönde bir yönde de e, yangınlar falan oluyor. E, ilimizde bayağı bir ev yandı. Eski evler özellikle. O yüzden e, yaptırma gereği duydum.
Tesisatların yenilenmesiyle Kastamonu'da elektrik kaynaklı yangınların azalması bekleniyor.
Bilgisayar çantasında piller var. Diğer siyah.